Merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Öğrencisin, biraz kendini tanıtmanı istiyoruz. Önce işte Gülcan Tanrıverdi kimdir, ne yapar ve sonra da başından geçen süreci biraz anlatırsan bize çok seviniriz.
Gülcan Tanrıverdi, Adıyamanlıyım ben. Üniversite son yılındayım. Hemşirelik Fakültesi öğrencisiyim. yirmi iki yaşındayım.
Hı hı.
Yok.
Şöyle bir soru sorayım ben. Eğitim hayatınla ilgili başladığın süreçte nasıldın, şimdi nasılsın? Çünkü Adıyaman'da deprem durumu atlattık. Hala da atlatmadık aslında. Enkaz çalışmaları bir yandan, konteyner kent süreci bir yandan. Senin ailen nasıl etkilendi? Yakın uzak akrabaların, keza ekonomik durumunuz nasıl etkilendi? Biraz anlatırsan.
Üniversitedeydim ben. on beş tatil için Adıyaman'a döndüm. Deprem oldu. Uzak yakın olsun akrabalarımızın çoğunu kaybettik. Halamgilleri ailece kaybettik. Teyzemgilleri kaybettik.
Bir sayı var mı aklında? Benim mesela dayımın oğlu, eşi, çocukları, diğer dayımın oğlu, eşi ve çocuğu yedi kişi en yakın halkadan bizde vefat var.
Bizde de halamgil yedi kişi ailece öldü. Bir de teyzemin ailece beş kişi öldüler.
Hı.
Ve bunlar sadece en yakın birinci dereceden akrabalarımız. İkinci dereceden çoklar yani.
Birinci dereceden on iki kişi.
Kayıplarımız çok oldu. Dışarıda kaldık o soğuklarda. Çok kötüydü.
Hı hı.
Bir tane yatak odası duvarı komple annem ve kardeşimin üstüne düştü. Benim annemin şey, kronik hastalığı oluştu.
Hı hı.
Kardeşim beş yaşındaydı.
Hı hı.
Kurtarılması biraz zor oldu.
Duvar yıkıldıktan sonra tabii bir yardımla ancak çıkabiliyorsunuz. Ne kadar süre sonra çıktınız?
Akrabalar sayesinde sabaha doğru dört on yedide zaten deprem oldu.
Hı hı.
Saat on gibi falan çıkardılar bizi. Bizim bina yeniydi.
Hı.
Bir yıllık binaydı ama alt kat falan komple gitti. Biz beşinci kattaydık. İlk iki üç kat gitti.
Hı hı.
Biraz üst katta olduğumuzdan dolayı erken çıkarıldık.
Hı hı.
Başka binadan çıkamayanlar oldu. Çok zordu yani. Çok kötü bir felaket.
Evet. Gerçekten çok kötü, aynen. Şimdi tabii bir deprem öncesi hayatın var. Neredeyse işte sıfır binada oturuyordum durumu var. Şu an bir özel üniversitede okuyorsun değil mi?
Geçim kaynağımız tütündü. Ben annem ve üç kardeşimle beraber yaşıyorum.
Hı hı.
Tarla işiyle uğraşıyorduk, tütün. Bu yılda felaket başımıza geldi işte. Evimizi falan kaybettik, tütün yapamadık. Yine bir şekilde okulumu geçindiriyordum işte, okula gidiyorduk. Ama bu yıl felaket oldu, tütün de yapamadık.
Hı hı.
Kardeşim, bir tane kardeşim var, o da üniversite hazırlık yapıyor. Diğer kardeşim de beş yaşında. Maddi manevi konuda çok sıkıntı yaşıyoruz.
Üç kardeşsiniz yani.
Okul
Bir de anne var rahatsızlığı olan. Dolayısıyla sizi geçindirecek tütün de olmadığı için nasıl günü geçiriyor anne? Biraz bilgilendirir misin bizi?
Ev sahibiydik. Ev yıkıldı, ağır hasar aldı. Onun yüzünden devletin verdiği kira yardımıyla geçiniyoruz.
Başka herhangi bir geçim kaynağı söz konusu değil yani.
Yok.
Peki bu süreçte eğitim durumun devam ediyorken son sınıf öğrencisiyim demiştin ve bir özel üniversitede okuyorken özel üniversiteye bu konuyla alakalı bir başvuruda bulundun mu?
Sadece onunla.
Yani ben Adıyaman'daydım, ekonomik durumumuz bu seviyeye geldi. Son sınıf öğrencisiyim. Okulun kendisinden bir talepte bulundun mu?
Benim eğitimimle ilgili bana yardımcı olur musunuz diye.
Evet, geçen yıl depremde Şubat ayında tekrardan talep bulundum. Çünkü okulumun taksitleri duruyordu. İlk başta söylediler deprem bölgesindeki olan öğrencilerin taksitleri vermeyen öğrenciler bu dönem vermeyecekler denildi.
Hı hı.
Biz o konuda rahattık ama Haziran ayı oldu.
Hı hı.
Şey dediler, tekrardan deprem bölgesindeki olan öğrencilerin taksitleri tekrardan yatırılmak zorunda oldu. Onun yüzünden tekrardan vermek zorunda kaldık.
Hı hı.
Ama bu yılda bir yardımları olmuyor yani.
Hı hı.
Bütün öğrenciler eşitiz.
Anladım. Peki bu süreçle ilgili depremden kaynaklı bir bütçe ayrıldı biliyorsun. Ekranlarda izledik hatta deprem yardımını gününü. Tek Yürek kampanyası yapıldı. Kaymakamlıklara, valiliklere, nerelere başvurdun bu süreçte?
Bütün vakıflara başvurdum zaten. Bir süre Ankara'ya gittik.
Hı hı.
Ankara'da işte hayırseverler öyle bir tane otelde bize yer açtılar. Orada kaymakamlığa gittim, valiliğe gittim. Sadece orada geçimimizi sağlayacak bir yardım verdiler. Okul hakkında bir yardımda bulunamadılar bize.
Hı. Hı hı.
Ben CİMER'e falan yazdım ama vakıflardan kişisel yardım falan yapamıyorum.
Hı.
Yani olumsuz sonuçlandı orada.
Hı hı. Anladım. Peki bu yardımla alakalı beklediğin süre geldi dayandı. Ne zamana kadar bu okul harcını karşılaman gerekiyor?
Son ödeme tarihim sekiz Eylül. Eğer ki karşılayamazsam okulumu mecbur dondurmak zorunda kalacağım. Son yılım diye dondurmak da istemiyorum artık. Kurtulmak istiyorum bu okuldan.
yirmi iki yaşındasın. Şu an Kıbrıs'tasın. Bir şekilde günlük hayatını idame ettirecek meblağı nasıl buluyorsun?
Evet.
Bir çalışma içerisine girdin mi ya da burs alabiliyor musun bir yerlerden?
Şu an ben zaten yaz okulu yapıyorum. Depremde ben derslere katılamıyordum. Deprem bölgesindeki olan öğrencilerin devamsızlık problemleri yok ama benim devamsızlıktan dolayı bıraktı. Onun yüzden yaz okulu yapmak zorunda kalıyorum şu an. Maddi olarak da kredi alıyorum. Devletin verdiği krediyi.
Hı hı.
Onunla geçimimi sağlıyorum.
Gerçekten ağır bir yük. Yani daha önce böyle bir muhtaçlık durumunda olmazken bir anda böyle bir pozisyona düşmek ve bu yaşta düşmek hakikaten seni psikolojik anlamda çok yormuştur diye tahmin ediyorum.
Yani
Arkadaşlarından sana destek olduklarını hissettirdikleri insanlar var mı bari yanında? Olur bir abla olur, destek olur ya da işte çok yakın arkadaşların olur, biz yanındayız derler. Bunu hissedebiliyor musun insanlardan? Çünkü insan düşünce dostu da olmaz derler ya hani. Yaşadın mı böyle şeyler, böyle kötü deneyimler?
dediğin gibi insan düştüğü zaman kimsenin yanında olmuyorlar ama iyi günde herkes insan yanında oluyor. Normalde içime kapanık bir kızım. Sadece iki tane yakın arkadaşım var.
Hı hı.
Onlar da zaten Adıyamanlı. Onlar da deprem yaşadığından dolayı üçümüz de psikolojikmen artık ne kadar birbirimize destek verebilirsek o kadar destek veriyoruz.
Anladım. Peki deprem öncesi eğitimle alakalı not ortalaman, derslerin nasıldı? Şimdi nasıl? Evet, derse katılamadığın için sıkıntı yaşadığını söylemiştin. Bir tane dersimden kaldım demiştin ama öncesi böyle miydi?
Evet.
Nasıldı? Onu da bir merak ediyorum açıkçası.
Yok, ondan önce çok şükür derslerim falan iyiydi. Bütün derslerimden bütünleme kalmadan geçiyordum. Bu derslerimizde ana dersimi falan yine derslere katılamadığım halde geçtim. Mesela bu dönem sadece İngilizceden devamsızlıktan kaldım. Normalde ortalamam yüksekti ama devamsızlık yaptığımdan dolayı kaldım
Bir de şeyi soracağım. Depremden etkilenen halam, teyzem ailesi vefat etti demiştin. Vardır illaki amcada, dayıda, ailenin yaşayan diğer fertleri.
Evet.
Onlar ne durumdalar? Konteyner kentte yaşayan birinci derece akraban var mı? Kendilerini nasıl geçindiriyorlar?
Evet.
Onlar ne durumda?
Bir tane teyzem var sadece. O teyzem de beş katlı binadalardı.
Hı.
Beş katı komple yıkıldı, dümdüz oldu. Onlar ikinci kattalardı. Bir mucizeydi benim teyzemgilin oradan kurtulması ve üç sitelerde üçünden sadece benim teyzem kurtarıldı. Tüm site vefat etti. Onlar da şu an konteynerdalar.
Hı hı.
Çok sıkıntı yaşıyorlar ama
Onu merak ediyorum. Yani konteyner kentteki halleri nasıl? Çünkü evet, konteyner kent var şu an ve işte destekler belki oraya devam ediyor ama işte Eyyam-ı Bahür gibi bir sıcaktan geçiyoruz mesela. O bölgedeki birçok kişinin birbiriyle yardımlaşma durumu söz konusudur. Ama buna rağmen nedenle zor geçiyor? Akrabaların orada olduğu için ne diyorlar, ne anlatıyorlar sana?
Onlar da şu an konteynerdeler. E, devletin veya bir vakıfın yardımında bulundukları koli falan getiriyorlar. O şekilde geçimlerini sağlıyorlar. Benim teyzemgilin kişisel olarak maddi durumu çok da iyi değildi zaten. Kirada kalıyorlardı ama ev yıkıldı. Bütün her şeyini kaybettiler. Teyzemin binada arkadaşları vardı. Hepsi öldü. Psikolojikman yerle bir oldu. Hatta oğlu da etkileniyor.
Hı hı.
Oğlu da hem şeker hastası hem de çölyak hastası. Kendisi psikolojikman bittiğinden dolayı çocuk da etkileniyor. Eşi de yanında değil. Onun yüzünden çok kötü.
Hı hı.
Hatta psikolojik destek alıyordu.
Hı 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 hı.
Yani iyi değiller pek.
Evet. Şimdi enflasyon da bir yandan arttı. Muhtemelen yurtta yemekler yiyorsun diye tahmin ediyorum.
Maalesef.
O yurdun yemekleri ücretli mi, ücretsiz mi? Orada neler yapıyorsun? Muhtemelen dışarı çıkamıyorsundur. Çıktığında çünkü bir kahvenin geçen gün, e, ücretini söylediler.
Evet.
Ben şok oldum. yüz yirmi liradan bahsettiler. Böyle müthiş bir artış yaşandığı için, dışarıdaki enflasyonun durumu da böyle olduğu için nasıl kendine yettirebiliyorsun? Onu da sorayım.
Ben K Y K'da kalıyorum şu anlık. Benim okulumla K Y K arasında her gün iki saatlik yol var. Bizim olduğumuz bölgede K Y K olmadığı için ben ilçeye gidip geliyorum sürekli.
Hı hı.
Şu an K Y K'da yaz olduğu için yemek ücretli oldu. K Y K devletin olduğu için biraz daha uygun. E, tabii ki porsiyon mesela bir pirinç pilavı on beş lira.
Mesela ne kadar? Hı hı. Anladım.
Ee, bir tane sulu yemek on beş yirmi liradan falan geçiniyor.
Anladım. Dolayısıyla günlük öğün masrafın da masraflı anladığım kadarıyla.
O da K Y K'da kaldığım halde.
Tabii ki. Zira öğrenciyken ev tutan arkadaşlar yedi sekiz tane kişi birleşip ev tutarlar değil mi normalde? Kendi ekonomilerini kendileri karşılamaya çalışırlar ama muhtemelen şu an o da çok mümkün değil. Zira yeni üniversiteye girecek kişilerle ilgili barınma problemi var. üç buçuk milyon kişi sınava girmiş, bir milyon kişilik sadece barınma alanı var. K Y K'lar da dolu yani. İnsanlar ne yapacaklar o konuda, nasıl çözümler bulacaklar hakikaten bilemiyoruz. Fakat son sınıf öğrencisi olarak o eğitim hayatını bitirmesi gerektiği için Gülcan'ın problemi kamuoyuna bizler tarafından sunuldu. Keza bu konuyu Twitter'da da haberlerde de paylaşacağım. Senin de retweet etmeni ve erken sonuç alabilmen için belki Cumhurbaşkanlığını etiketlemeni rica edeceğim.
Çünkü bireysel manada kişilerin yardımı durumu söz konusu olabilir. Keza ben yayındayken yazan dinleyicilerim oluyor. Gülcan'ın I B A N numarasını verir misin, yardımcı olalım şeklinde. Fakat ben biliyorum ki o depremzede vatandaşlara kaymakamlıklar, yardım dernekleri, sosyal yardımlaşma vakıfları zaten deprem adına bir bütçe aldığı için destek olabilir durumda ve keza sen şahıslara bir şey talep etmek zorunda kalmamalısın. Yani devletin bir şekilde destek olması gerekiyor.
Evet, aynen.
Bu yayınla beraber sesini duyan birçok kişinin olduğunu biliyorum. An itibariyle yüz bir nokta sıfır karasal frekansından dinleyen çokça dinleyicimiz, sosyal medyalarımızdan ve canlı dinle butonundan dinleyen, yurt içinden yurt dışından dinleyen insanların olduğunu biliyorum. Bir de sosyal medya aracılığıyla bu kaydı paylaşırsak ben bir sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Tarih çok kısa. sekiz Eylül tarihi itibariyle ödemelerini yapman gerekiyor ve son yılını layıkıyla yerine getirip mezun olman gerekiyor artık. Dolayısıyla bunu biz kamuoyuna duyurmuş ve haberini vermiş olalım. Sen de etiketlerde bulunarak bu konuyu hızlandır lütfen. Ben tüm dinleyenlerimize de söylüyorum. Gülcan'ın takipçisi olacağım ve iyi haberlerini de yine sizlere sunmak üzere belki bir bağlantıyla paylaşacağım. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol. Umarım hızlıca problemin çözülecektir. Senin yanındayız, destekçiniz.
İnşallah.
Elimizden geldiğince konunun takipçisi olacağız.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar.
Çok sağ ol, hoşça kal. Efendim, özel bir üniversitede okuyan hemşirelik son sınıf olan Gülcan Tanrıverdi, deprem sonrası yaşadıklarını hem bütün samimiyetiyle ve içtenliğiyle olan biten neyse bizlere aktardı, hem de neye ihtiyacı olduğunu da ifade etti. Özellikle yardım gruplarıyla alakalı Gülcan kendini çok iyi ifade ediyor. Bir dilekçe yazmıştı ve bunu tüm gruplara paylaştı. Bizler keza ona destek olmak için paylaştık ve son olarak kamuoyuna da paylaşarak bir sonuç almaya çalışıyoruz. Tek başına Gülcan olarak düşünmeyin. Gülcan gibileri sadece kendini iyi ifade edemiyordur ya da nasıl yol yürüyeceğini bilemiyordur. Dolayısıyla Gülcan'ın bu hareketi, Gülcan'ın bu çabası çok önemli ve kıymetli. Lütfen onu dikkate alalım.